Merhabalar sevgili gençler. Bizim Hoca kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Aydın Yayınlarından soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz elektron dizilimi ya da elektronik konfigürasyon ya da elektron dağılımı. Ne derseniz deyin, bir sürü ismi var. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Yukarıda verilen atomlardan hangilerinin temel hal elektron dizilimleri ve orbital şemaları doğru gösterilmiştir? Bakalım, inceleyip bulacağız. Karbon için 1s2, 2s2. Şuraya bakın, dikkat edin. Hata genellikle sonlarda oluyor zaten. P'de iki tane elektron var ama ikisi de aynı orbitale yerleşmiş. Neydi buradaki kural? Şöyle düşünelim. Hund kuralıydı bu. Kuralları da böylelikle hatırlamış olun. İki elektron eş enerjili orbitallere yerleşirken, yani Px, Py, Pz eş enerjilidir. Bunları yerleşirken nasıldı? Hund ne demişti? Teker teker ve aynı spinli yerleşir. Dolduktan sonra ikinciler yerleşir. Ters spinli olarak demişti. O halde burada böyle olmalıydı. Yanlış yani. Alüminyumdaki durum, evet, buraya kadar dolu. Sonra bir tanesini ortadakine yerleştirmiş. Yani başa mı yerleştirmek gerekir? Böyle bir kural var mı? Hayır. Şöyle düşünün. Burada 3 tane orbital var. Bu elektronun hangi orbitalde olacağını bilemeyiz. İstediğimize yerleştiririz. Doğru olur. Fosfor için duruma bakalım. Şuraya kadar herhangi bir sorun yok. Ama son durumda bakın, Hund kuralına aykırı bir durum var. Şunun spini ters. Nasıl olmalıydı? Hepsi aynı spinli olmalıydı bu şekilde. Bu da yanlıştır. Cevabımız ne oldu? Yalnız 2. Aşağıda elektron dizilimleri verilen atom ve iyonlardan hangisi küresel simetrik yapıya sahip değildir? Küresel simetrik yapıları bilirsek 8 tane durum vardı. Her orbitalin hem yarı dolusu hem dolusu. Tam dolu da diyebilirim. 3, 6, 5, 10, F içinde 7'ye 14'tü. 8 durumu hepsine küresel simetrik diyebilirim. O zaman bakıyorum. P1 diye bir dağılım var mı? Hayır, yok. O zaman bu değildir. Hemen cevap burada. Bakın P6 var, D5 var, D10 var, P6 var. O halde A seçeneğimiz olur. Aşağıda verilen elektron dizilimlerinden hangisi uyarılmış bir atoma aittir? Kısaca uyarılmayı bir anlatayım arkadaşlar. Unutmuş olabiliriz. Şöyleydi. Bir atoma enerji vererek enerji veriyoruz. Mesela şöyle oluyor. 2 elektron olsun. Şurada 1 elektron olsun. Bu elektronu enerji vererek şuraya geçirme. 2'den 3'e, 3'ten 2'ye. Bu birinci durum. Ya da ikinci bir durum var. Orbital değiştirmesi. Ama daha yüksek enerjili bir orbitale geçişi de yine uyarılma durumudur. Peki inceleyelim şimdi. A'da uyarılma var mı? Bakın şuraya kadar dolu. 3S2'ye kadar dola dola gelmiş. Aufbau kuralına uyulmuş. Ne diyordu Aufbau?
En düşük enerjili orbitalden dolmaya başlar, yükseğe doğru gider diyordu. Burada da P4 yani herhangi bir yukarıya çıkış ya da orbital bakımından enerjisi yüksek bir orbitale çıkış yok. Tamam, burada da yok bakın, son kısma bakın. 4S2 dolmuş. Son iki elektron buraya gelmiş. Tamam, bunlarda uyarılma görmedim. Şimdi burada bir durum var. Bakın daha büyük çizeyim. 4S1, 3D10. Buradaki elektronları sayarsanız 29 çıkıyor. 29 ve 24'ü unutmuyorduk. Yani bakırla kromu unutmuyorduk. O zaman buradaki bir olması gereken bir elektron buradaydı. Niye burada? Küresel simetriyi oluşturmak için. Atomun kendi kendine tercih ettiği bir durum. Yani bu enerji alarak yapılmamış bu durum. Atomun zaten temel hal dizilimi bu. O halde buna uyarılma diyemem. D seçeneğinde ne var? Şuraya kadar bakın dolmuş. Dolduktan sonra 3D'den sonra 4P geliyor sırada. Bir tane elektron da buraya girmiş. Herhangi bir aksilik yok. Ama E'ye bakın. Normalde şuraya kadar dolu 3P6'ya kadar dolu 4S2 olması gerekirken 3D0 olması gerekirken buradaki bir elektron burada. 4S1 3D1. Burada şu durum var. Enerjisi yüksek olan sonra yazılıyordu. En düşük olan bu. En yüksek olan bu. O halde enerjisi düşük olandan yüksek olana gitmiş demektir. Onun için bir uyarılma diyebiliriz buna. XO4 eksi iyonunun toplam 58 elektronu vardır. Buna göre X atomunun temel hal elektron dizilişi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? X atomunun temel hal elektron dizilişini bilmem için elektron sayısını bilmem lazım. O zaman şu bilgiden de elektron sayısını bulalım. X O4 eksi ya da eksi 1. Bunun 58 elektronu var. 58 elektron. Nasıl olmuş? Burada bakın bir tane X atomu var. 4 tane oksijen atomu var. Sıfır zannetmemeniz için bir nokta. Ama şu bir de eksi 1'i var. O zaman eksi 1 ne demek? Bir elektron almak. Bir tane de elektron ilave edince 58 elektron olmuş. Koyalım şimdi oksijenin elektron sayısını yerine 8. Proton sayısı 8 ise elektron sayısı da 8'dir. Evet, şu biri de karşıya gönderdim 57. Uzatmayalım. Şurası 32 karşıya gönder. Ne çıktı? Sonuç 25 çıktı. Neyi arıyorum o zaman ben? 25'in doğru dağılımını arıyorum. Uzun uzun bence yazmayın. Şunu mutlaka bilmek zorundaydık. Kromun dağılımı nasıl bitiyordu? 4S1, 3D5 ile bitiyordu. Bu 24 ama bir sonraki X dediğim bu zaten. O zaman o bir tane elektron burayı dolduracak. 4S2, 3D5 ile bitecek. Onu arıyorum. Nerede? Şu. D seçeneğimiz. Yukarıda verilen tanecik çiftlerinden hangileri birbirinin izoelektroniğidir? Yani ben izoelektroniği bilmiyorsam bunu yapamıyorum. İzoelektroniği 9. sınıfta görmüştünüz. Neydi? İki taneciğin hem elektron sayısı hem de elektron dağılımı aynı olmalıydı.
Sadece elektron sayısının aynı olması yeterli değildi. Dağılıma mutlaka bakacağız. O zaman hepsini çizelim. Kükürdün atom numarası 16, yükü eksi 2. Yani 2 elektron almış. Toplam 18 elektronu yerleştiriyorum. 1s2, 2s2, 2p6, 10, 12, 18 yapacaktım. 3p6, 18, evet. Şimdi bununla kalsiyuma bakıyorum. Kalsiyumun 20 idi ama 2 tane vermiş. Verdiği için 18 elektronu dağıtıyorum. Yine aynısını çizeceğim işte. 3s2, 3p6. Normalde nasıldı? Kalsiyum 20 iken şuraya kadar 18, 4s2 idi. Ama bu iki elektronu vermiş kalsiyum. Bunu verdiği için burada elektron kalmamış. Bakın hem elektron sayısı hem elektron dağılımı aynıdır. O zaman birbirinin izoelektronidir. Bu bizim cevabımız. Demir 26, 26, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 20 şu anda. 3d6, 26. Evet, nikel neymiş? 28 ama iki tane elektron vermiş. Önce temel halini bir çizeceğim. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2. Şu anda 20. Ne olacak? 28 olacak. O zaman 3d8. Peki nikelin temel dağılımı. Şu artı 2'yi henüz düşünmedim. Şimdi düşünüyorum. İki tane elektron nereden çıkar? Buradan çıkar. Niye buradan vermez? Çünkü burası çekirdeğe daha yakın. En uzak bu olduğuna göre buradan verilecek elektronlar. Niye bunu peki sona yazdık madem öyle? Çünkü biz burada enerji sıralaması yapıyoruz. 3D'nin enerjisi 4S'den yüksek olduğu için en sona 3D'yi yazıyoruz. Burada karıştırmayacağız. Baş kuantum sayısı büyük olandan elektron çıkar. Bunu verdiği zaman elektron sayısı 28'den evet 26'ya iner. Ama elektron dağılımı aynı mı? Değil. Bakın 3P6, 4S boş burada. Burada 4S'de 2 tane elektron var. O halde izoelektronik değildir. Şimdi de bakır. Bakırın artı 1 yüklü iyonu 29. Hemen hatırladık 29'u. Önce temel hali çiziyorum. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S1, 3D10'du. Küresel simetri durumuna uymuş bir uyarılma değildi. Az önce söylemiştik. Ama bunun artı bir yüklü iyonunu düşüneceğim. Bir elektron verecek. Nereden verecek? Yine az önce söylediğimiz gibi bu elektronu verecek. Yani 4S 0, 3D 10 ile bitiyor bakırın artı bir yüklü iyonu. Şimdi de çinko artı 2 yapalım.
30 değil mi? Artı ikisini yapıyorum. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S temel halini çiziyorum. Sonra yüküne bakıyorum. Artı 2, 2 elektron verecek. Nereden verir? 2 elektronu yine en dış katmandaki 2 elektron verir. Bunları verir. Yani 4S 0, 3D 10 ile biter. Yani iki tanecik birbirinin izoelektroniği oldu mu? Evet. Elektron dağılımları da sayıları da aynı. O zaman cevabımız 1 ve 3 oldu. Demir atomu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Elektron dağılımını yapalım. Çünkü bir sürü soru var burada. 26 elektron dağıtalım. Siz buraları hızlı oynatın arkadaşlar. Aynı şeyi mecburen yazıyoruz biz tabii ki. 4S2 şu anda 20 oldu. 3D6. 26 evet. Değerlik orbitalleri 4S 3D'dir. Evet, D ile bittiği zaman S'yi de düşünüyordum. Hem bu hem budur. S ve D'dir. Nötron sayısı 30 mudur? Onu buradan bulacağım. Bunu elektron dağılımı ile alakası yok. Şöyle de formül. Ta 9'da görmüştünüz. Proton artı nötron. Kütle numarası proton nötron. Kütle numarası 56. Proton sayısı şurada 26. Nötron sayısı haliyle 30 çıkıyor. Evet, doğru. Küresel simetri özelliğine sahip mi? Küresel simetriyi sorduğu zaman son terime gidiyorum. Son orbitale gidiyorum. 8 tane durum yazmıştık az önce. D6 diye bir durum yok. D'nin 5 ve 10'u küresel simetri. Yanlış. Artı 2 yüklü iyonun elektron dizilişi bu şekilde mi biter? Hemen biz bakalım artı 2 yüklü iyonu nereden elektron verir? Şu bakın en büyük baş kuantum sayısı burada olduğuna göre bu elektronlar çekirdekten en uzaktadır. Bunlar verilir. O zaman 3P6 3D6 ile bitecek. 3P6 3D6 doğru. L eşittir 1 değerine sahip, yani P orbitali demek istiyor. 12 elektronu var mıdır? P'lerde bakın şurada 6 elektron, şurada 6 elektron var. Evet, bu da doğru. 7. soru arkadaşlar. Çekirdek yükü artı 27 olan X atomu için hangileri yanlıştır? Çekirdek yükü artı 27 ne demek? Çekirdekte yüklü olan sadece proton vardır. Protonun artı 27 oluşu, her bir proton artı 1 olduğuna göre proton sayısı 27'ymiş. Atom numarası 27 yani. Şöyle yazabilirim 27. Tamam. Neyi soruyor? Orbitalleri soruyor. O halde bir çizelim. 27. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 20 oldu. 3D7. Orbitalleri sayacağım şimdi. 13 dolu, bir yarı dolu mu? Bakalım burada bir tane dolu. Şurada bir tane dolu. Burada 3 tane PX, PY, PZ dolu. Şöyle dolduruyorduk. Tek tek sonra bir daha eşleştiriyorduk. Sonra burası da dolu. 3 tane de P için çiziyorum. Dolu.
Burada da dolu. Şimdi geldim şuna. 5 tane orbital çizeceğim. 7 taneyi yerleştiriyorum. Hund kuralına göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7. 6 ve 7'yi istediğinize koyabilirsiniz. Peki şimdi sayalım. 13 dolu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yanlış. Zaten yanlışları soruyor. Ve buna bakmaya gerek yok o zaman. Bu yanlış. Artı 3 yüklü iyonun elektron dizilimi bu şekilde mi? Bakalım. Şimdi 3 tane elektron verdirelim bu X'e. 2 tanesini buradan verecektir. Bir tanesini buradan verecektir. O zaman 3p6 duruyor. 4s 0'da yazabilirim. Hiç yazmayabilirim de bunu. 0. 3d şuradan da 1 elektron çıkacak. Buradan 2 elektron. 6'ya indi. O halde 3p6 3d6 ile bitiyor. 3p6 3d6 doğru. Doğru sormuyor ama. Küresel simetri özelliği göstermez. Kim? Atom. Atom için soruluyor. Atoma bakıyorum. D7 ile bitmiş. Evet, D7 diye bir durum yok. D5 ya da D10 olmalıydı. Bu da doğrudur. Sadece bir yanlış. X'in ve Y'nin son terimleri verilmiş. Bakın yukarıda temel hal elektron dizilimlerinin son terimleri verilen X ve Y atomları için kesinlikle ortaktır. Küresel simetrik yapıda olmaları. Küresel simetrik yapıyı biliyorum. Her orbitalin yarı dolu ve dolu durumları. O zaman D5 küresel simetriktir, yarı dolu. P3 de yarı dolu küresel simetriktir. Kesinlikle ortak bu durum, evet. En büyük baş kuantum sayıları. O zaman bir dolduralım şurayı. X için 1S2, 2S2. Siz uyuyabilirsiniz arkadaşlar. 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D5. Tamam, böyle yazdım. Peki 4S2 kesin mi? Bir de şöyle olmuyor muydu? 4S1, 3D5. Bu da var, bu da var. Bu 24. Bunun atom numarası. Şuradan geleyim, geleyim, geleyim. Bu 24. Bu 25. 24, 25. O halde iki durum var. Gelelim Y'ye. 4P3 ile bitecek. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10 dolmuş demektir. 4P'ye geçtiğine göre 4P3. Ne soruyor? En büyük baş kuantum sayıları kesinlikle ortak mıdır? Burada en büyük baş kuantum sayısı hem burada 4 hem burada 4. Burada da 4 zaten. O zaman baş kuantum sayıları da evet ortaktır. S orbitallerindeki toplam elektron sayıları. Şimdi burada iki durum var. Burada S orbitallerinde 2 elektron var. Diğerlerine bakalım. 2, 4, 6, 8 elektron var. Burada 8 elektron. Ama burada da 8 çıkar. Yalnız burada 7 çıkar. O halde kesinlikle ortak diyemeyiz. 9. İki tane bilgi var. Buna göre aşağıda verilen atomlardan hangisi X atomunun izotopudur? Önce bir izotopu hatırlayalım. İzotop şöyleydi.
Atom numaraları aynı. Mesela atıyorum 10, 10. Kütle numaraları farklı. 20'ye 21 gibi. Ama tabii henüz bilmiyorum X ile ilgili. Şunları bir değerlendirelim. X eksi 1'in 9 tane dolu orbitali var. Ama bir tane elektron aldığında biz X atomunu düşüneceğiz. Almadığı durumu düşüneceğiz. X, 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Şöyle düşüneceğim orbital sayısını. Elektron sayısının yarısıdır. Niye? Her orbitale çünkü bir elektron yerleşiyor. Şu anda kaç tane çizdim? 1, 2, 3 de burada var. 5, 6, 3 de burada var. 9. 9 tane dolu orbitali varmış ama bu eksi 1'in. Ben bir tane elektronu almadığını düşünürsem şurası o zaman 3P 5'te bitiyor demektir. O halde neyi buldum? X'in şurası X atomunun aynısı buralar ama burası 5. Sayalım. 10, 2, 5, 17. X'in atom numarası elektron sayısını buldum. Proton sayısına eşittir. 17. Şimdi bir de nötronu bulursak işi hallediyoruz. X atomunun nötron sayısı proton sayısından bir fazladır. Protonu 17, nötronu 18. Buraya ne yazacağım o zaman? Toplamlarını yazacağım. 35. Önce atom numarasına bakıyorum. 17 olanlar aynı olmalıydı. Evet, 17 olmaz. 18 olabilir. 18, 19 olmaz, olmaz. Peki nasıl ikisi de olur? Şimdi kütle numarasına bak. 35, 37. Bu zaten bununla aynısı. Aynı atom. Aynı atomla izotop olamaz. O zaman budur. 10. sorumuz temel halde L değeri 2 olan, L değeri 2 demek nedir? D orbitalinden bahsediyor demektir. D orbitallerinde o halde toplam 3 elektronu bulunan, yani D3'ten bahsediyor. Yani ben D3'e kadar gelirsem şöyle yazarsam 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D3. Tamam, söylediğini yapmış oldum. Şimdi ben yarı dolu orbital sayısını bulabilirim. Bakın çiziyorum. Dolu, dolu. 1, 2, 3. Bunlar hep dolu. Şu da dolu. 3 tane çizeceğim P için. 1, 2, 3 dolu. 4S için dolu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hund kuralını uyguladım. Yarı doluları sayıyorum. 3 tane. Tam dolular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, bunu da bulabiliyorum. Atom numarası sayarım elektron sayılarını. Temel hal dediğine göre eşittir. Bunu da bulurum. Saymadım ama bulabiliyorum. Nötron sayısı. Nötron sayısını bulmam için atomun hem atom numarasını bilmem lazım, hem burayı hem burayı bilmem lazım. Farkından bulurum. Bilmiyorum ki burası kaçtı? 23. Burası kaç? Bilmiyorum. Bilmediğim için nötron sayısını bulamam. Değerlik elektron sayısını bulurum. D ile bittiğine göre S'dekilerle toplarım. 3 artı 2'den 5'tir. Evet, yani 4 numara belirlenemez. X atomunun temel halde 16 dolu, tam dolu orbitali vardır ve proton sayısı nötron sayısından 11 eksiktir. Önce şunu bir değerlendirelim.
1S2 16 tane yapacağız. Epey uzun sürecek. 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2. Şu anda kaç oldu? Elektron sayısının yarısı kadar dolu orbitali vardı. 1 burada var. Gerekirse şemayı çizerim. Bir tane burada var. Bir tane burada var. 3 tane orbital burada. 1, 3, 1. Sayalım. 1, 2, 5, 6, 9, 10 henüz. Demek ki 3D 10'u da yazarsam 5 tane de buradan geliyor. 15 oldu. 16 olsun diyor. Bundan sonra 4P geliyor. 4P'de bir tane dolu olması için. Şimdi onu yukarıya çizeyim. 1, 2, 3. Tek tek yerleştiği için 3 tane elektrona kadar dolu olmuyor ama bir tane yerleştirdiğim zaman dolu çıkıyor. O zaman 2, 3, 4 tane elektron var demektir burada. Şimdi ne oldu? Bir dolu da burada oldu. Sayarsanız 16 oldu. Sayalım. Elektron sayısı kaç? Şuraya kadar 30'du. 34. Yani X'in ben proton sayısını biliyorum. 34. Ne demiş nötronla ilgili? Proton sayısı nötron sayısından 11 eksik. O zaman nötron 11 fazla olduğuna göre nötron sayısı 34 artı 11'den ne çıkar? 45. Ne istiyor? Kütle numarası. Kütle numarası A ile gösterilir. Proton artı nötrondur. Proton sayısı 34. Nötron sayısı 45. Topladım. 79. Evet, son soru arkadaşlar. Yukarıda orbital şeması verilen bir atomla ilgili hangileri doğrudur? 1S2 ya da 2'yi zaten görünüyor yazmayayım. 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, 3D. Peki atom numarası 25 midir? Sayarım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 5 de burada var. 25 elektron. 25 elektron demek o zaman proton sayısı ya da atom numarası da 25'tir. Doğru. Katı ve sıvı halde elektriği iletir mi? Bunu nasıl anlayacağım? Son terime bakıyorum arkadaşlar. Periyodik sistemde hangi blokta olduğunu buluyorum. Yani 3D olduğuna göre D bana neyi veriyor? B grubu olduğunu veriyor. B grubunda bütün elementler metaldir. Metal ise hem katı hem sıvı halde elektriği iletir. Doğru. L değeri 0 olan yani S, L eşittir 0 ise S demek. S orbitalde 8 elektron vardır. Sayarım. Şimdi yazayım. 2 burada, 2 burada, 2 burada. 2, 4, 6, 8. Evet. Bu da doğrudur. 1, 2 ve 3. Evet, 12 soruyu tokatladık arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Aydın Yayınları'nın güzel sorularını çözmüş olduk. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da Aydın Yayınları ile ilgili soru çözümleri devam edecek. Siz de Bizim Hoca ailesine katılmak istiyorsanız arkadaşlar abone olabilirsiniz. Eğer soru çözdürmek istiyorsanız Instagram sayfama atabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Hatta görüntülü atmaya çalışacağım çözümlerini. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Tavsiyelerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.